Bu güvenlik kamerası görüntüsü 24 Aralık 2020'de İngiltere'de bir marketten alındı. Görüntülerde bebeğini gezintiye çıkaran bir baba görüyorsunuz. Muhtemelen Noel için alışveriş yapacaklar. Onların hikayesini bilmeden böyle düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle değil. Bu babayla oğlunun birlikte kaydedilen son görüntüsü. Şimdi en başa dönelim. Babayla annenin tanışma hikayesine. Shannon 17 yaşındayken 24 yaşındaki Steven'la tanışmıştı. İkili birbirinden hoşlandı. Çünkü ortak bir yönleri vardı. Madde. Kullandıkları maddenin bağımlısıydılar ve birlikte kullanmaktan zevk alıyorlardı. 6 yıllık beraberliklerinin ardından Shannon hamile kaldı. Bağımlı çift ebeveynlik becerilerini yerine getiremeyecek durumdaydı. Dağınık ve pis evleri bir bebeğin yetiştirilmesi için uygun değildi. Bu yüzden Finley daha doğmadan sosyal hizmetler tedbir koydu. Ve Finley henüz Shannon'ın karnındayken çocuk koruma planına alındı. 3 hafta sonra Shannon kendisine benzeyen harika bir erkek çocuk doğurdu. Planlandığı üzere doğduktan sonra bebek Finley koruma altına alındı. 10 gün sonra Shannon ve Steven bebeklerini geri istediklerini bildirdiler. Fakat eğer çocuklarını geri istiyorlarsa değişmeleri gerekiyordu. Böylece ikili değişime başladı. Shannon evini temizledi. Esrar kullanımını azalttılar. Artık bağımlı bir çift değil, anne baba olmak istiyorlardı. Çektiği bu resimleri de sosyal hizmetlere gösterdi. Finley 8 aylık olana kadar tüm ziyaret günlerinde orada oldular. Bebeklerini sevip onunla ilgilendiler. Finley'i gerçekten istediklerini sosyal hizmetlere kanıtlamaya çalıştılar. Gerekli kontrollerden geçtiler ve Finley'i geri almak için istekli olduklarına karar verildi. Ekim 2020'de görülen mahkemede 8,5 aylık olmuş olan Finley'in anne ve babasına iade edilmesine onay verildi. Kasım'da da tamamen ailesine teslim edildi. Shannon bu resmi çektiğinde küçük oğlunun eve dönmesine mutlu gibi görünüyordu. Finley de neşeyle kıkırdıyordu. Fakat Finley doğduğundan beri yaklaşık 9 aydır kurumdaydı. Ne Shannon ne de Steven bebek bakmaya alışkın değildi. 9 aydır uğruna uğraştıkları Finley artık yanlarındaydı. Ama onun kurumda olmasına alışıklardı, evlerinde değil. Sosyal hizmetler böyle bir şok yaşanmaması için Shannon ve Steven'ın gelip bebeklerini ziyaret etmelerine, onunla ilgilenmelerine izin vermişti. Yine de aynı evde olmak ve sürekli her saat, her dakika onunla ilgilenmek, gidip birkaç saat ilgilenmekle aynı değildi.
Bu sorumluluk ikiliye ağır gelmeye başlamıştı. Sosyal hizmetler sık sık evi ziyaret etse de başlarda bir sorun yok gibi görünüyordu. Shannon ve Stephen ikilisi bir süre sonra tekrar esrar kullanmaya başladı. Ailelerinin Finley'in bakımı için gönderdiği paraları madde teminine harcadılar. Her şey çok kısa bir süre içinde olmuştu. Finley eve geleli henüz birkaç haftaydı ve anne ile baba değişmeye başlamıştı. Artık daha tahammülsüzlerdi. Tek değişmeyen her şeyden habersiz gülümseyen Finley'di. Ev yavaş yavaş 9 ay önceki halini almaya başladı. 26 Kasım'da bir görevli Finley ile ilgili görüşmek için Shannon'ı aradı ama ulaşamadı. Sonraki gün görevliler eve sürpriz bir ziyaret yaptı. Bebeği gördüler. Bir sorun yoktu. Ev dağınıktı ama bebekli bir aileye göre fazla anormal değildi. Bu ziyaret sonrası bir ay boyunca evle iletişimleri kesildi. Ne zaman görevliler kapıya gelse çift dışarıda oluyordu. Aileyi bir türlü evde yakalayamıyorlardı. 23 Aralık'ta sosyal hizmetler eve tekrar bir ziyaret yaptı. Bu sefer evde yakalamışlardı ama Shannon onları içeri almadı. Çünkü bebek Finley'in Covid-19 olmuş olabileceğini söyledi. 2020 Aralık ayında dünya hala Covid'le mücadele ediyordu. İnsanlar koronadan çok korkuyorlardı. Çünkü bugünkü kadar bağışıklığımız güçlü değildi. Bu yüzden görevliler eve girmedi ve görüşmeyi erteledi. 25 Aralık gelmiş, İngiltere'yi Noel heyecanı sarmıştı. Boden'ların Derbyshire'daki evinde ise başka bir heyecan vardı. Gece yarısından sonra sağlık görevlilerine Derbyshire'daki bir evden acil bir çağrı geldi. Eve gittiklerinde 10 aylık Finley Boden'ı kalp krizi geçirirken buldular. Babası Stephen onu yere yatırmış, kalp masajı yapıyordu. Görevliler ilk müdahaleyi yapıp hastaneye kaldırdılar. Sağlık görevlilerinin dikkatini ilk etapta Finley'in bakımsız hali ve üstü başı çekmişti. Bebekleri tertemiz ve ütülü kıyafetlerle görmeye alışkınız. Bebek Finley'in kıyafetleri ise uzun süre değiştirilmemiş, kusmuklu, kan lekeli, tırnakları ise kirliydi. Hastaneye getirildikten birkaç saat sonra bebek Finley Boden hayatını kaybetti. Küçük bebeğin ölme nedeni enfeksiyon ve kalp kapakçığı iltihabıydı. Ayrıca zatürre geçirmiş ve hastaneye getirilmediği için ilerlemişti. Bu bebek bariz şekilde bakımsız kalmış ve uzun süre acı çekmişti. Ölüm sonrası doktor Finley'in vücudunda darp izleri ve kırıklar tespit etti. Anne Shannon her iz için bir sebep söyledi. Daha sonra hastaneye baba Stephen geldi ve Shannon'dan daha farklı sebepler anlattı.
Doktor ölümü şüpheli buldu ve Finley'in bedeni otopsiye gönderildi. Tüm bunlar yaşanırken bir hemşire anne ve babanın atışmasına şahit oldu. Steven Shannon'ı zorla çekiştirip eve götürmek istiyordu. Sebebi bir an önce eBay'de Finley'in bebek arabasını satmak istemesiydi. Bebek ölmüştü. Artık bir bebek arabasına ihtiyaçları yoktu. Hatta Steven'ın hastaneye sonradan gitmesinin sebebi evde bebek arabasının fotoğraflarını çekiyor oluşuydu. Bu tuhaf konuşma hemşirenin dikkatini çekti. Hastaneden ayrılan ikili aynı gün ailecek akşam yemeğine gitti ve Noel'i kutladı. Akrabalarıyla gülüp eğlendiler. Steven bir ara akrabasını ağzından bir şey kaçırdı. Finley'in fenalaştığını gördüklerinde ambulansı aramak yerine kullandıkları maddeyi saklamışlardı. Finley bir süre can çekişerek beklemişti. Sonra Shannon Finley ile birlikte ambulansla hastaneye gitmiş, Steven ise evde kalıp bebek arabasının resimlerini çekmişti. Otopsi raporunda boyu ortalama 73 santim olan Finley'in vücudunda 150'den fazla darp izi bulundu. Kaburgasından bacaklarına kadar kemikleri kırılmıştı. Leğen kemiğindeki kırığın bir tekme sonucu olmuş olabileceğini söylediler. Ayrıca bir eli sıcak bir yüzeye bastırılmıştı. Hastalıkların ve enfeksiyonun yanı sıra kırık kemik ve yanıklarla günlerce acı çekmişti. Ağzının içi emziğin sürtünmesinden dolayı tahriş olmuştu. Bu da zorla beslendiğini ya da biberonu ağzına bastırdıklarını gösteriyordu. Ağız içindeki tahrişler nedeniyle sürekli salya akıtmış ve temizlenmediği için ağız çevresi yara olmuştu. Zatürre nedeniyle öksürüğüyle çıkan balgam kıyafetlerine bulaşmıştı. Bunlar yetmezmiş gibi kanında madde bulundu. Elbette 10 aylık bedeni bunlara dayanamamış ve 25 Aralık'ta tam da Hristiyanların kutsal gününde kalbi durmuştu. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. İşte bebek Finley'in son 1,5 ayını geçirdiği ev. Biberonundaki bozuk süt. Bebek mamasının yanında madde kalıntıları bulundu. Yatak örtüsünde kanlı tükürükler vardı. Ama evin bu hali sadece bebeği ihmal ettiklerini gösterirdi. Cinayeti değil. Ayrıca çift bebeğe bir zarar vermediklerini söylüyordu. Hatta öldürülmeden önce çekilen videoları gösterdiler. Bu görüntülerde Finley Boden neşeyle kahkaha atıyordu. Fakat o bir bebekti. Güldürürseniz güler, canını yakarsanız ağlardı. Bulunduğu hali ise bu videodakinden çok farklıydı. Ölmeden bir gün önce Stephen Finley'i arabayla dışarı çıkarmıştı.
Bu, ölmeden önce kameralara yansıyan son görüntüsü. Hasta ve yorgun Finley hareketsiz bir şekilde bebek arabasında yatıyor. Çiftin telefonundaki mesajlar dikkat çekiciydi. Shannon, Stephen'ın kendisini öldürmesinden korktuğunu söylemişti. Zaten sık sık kavga ediyorlardı. Hatta bu kavgalardan birinde Stephen kapıda kurşun delikleri açmıştı. Zaten sosyal hizmetler buna istinaden Finley henüz Shannon'ın karnındayken onu koruma altına almıştı. Shannon, Finley ölmeden 4 gün önce akrabalarına Stephen ile bebeği yalnız bırakmaya korktuğunu yazmıştı. Daha sonra Finley'i duvardan duvara atmak istediğini. Bu mesajlar Finley'in evde maruz kaldığı muameleyi apaçık gösteriyordu.
You wouldn't say he was like the normal happy, like my kids are happy, healthy. He didn't, he just looked ill. I felt guilty, if more than anything, I because I did hear things and I didn't say anything. It was just a baby. How could you do that to a baby?
Morgda son kez oğlunu gören Shannon, Finley'i hayal kırıklığına uğrattığını, onu babasından koruyamadığını söyleyerek ağladı. Babası onu öldüresiye dövdü. Onu koruyamadım dedi. Tüm bu delillere rağmen anne Shannon ve baba Stephen tutuksuz yargılandı. Birbirleriyle tekrar görüşmeme şartı ve kefalette serbest kaldılar. Tutuksuz yargılanma sürecindeyken de görüştüler ve cinsel ilişkiye girmeye devam ettiler. Cinayet işlediğini kabul etmeyen çift için sosyal hizmetlerin verdiği olumlu kararın doğruluğu araştırıldı. Bu çift çocukları kurumda kaldığı 8,5 aylık süre boyunca 16 görüşmenin hepsine gitmiş ve bebekleriyle ilgilenmişti. Böylece sosyal hizmetlerden tam not almışlardı. İşte sosyal hizmetlerin raporu. Ebeveynlerin bebeğe karşı duygusal yakınlık sağlama yeteneği konusunda herhangi bir sorun yok. Ebeveynlerin temas seansları sırasında bebeklerini kucaklayıp öptükleri ve onunla uygun şekilde konuştukları gözlemlenmiştir. Yine de mahkemenin verdiği iade kararı çok hızlı olmuştu. Doğru olan bebeğin aileye kademeli şekilde iade edilmesiydi. 4 aylık geçiş süreci hakimler tarafından reddedilmiş ve Finley ailesinin tam zamanlı bakımına bir anda verilmişti.
Do you want to put a child with a couple that aren't stable, that are always fighting and arguing and violent and everything? You wouldn't want to do that. As a professional, you're there to protect children, not put them in particular in danger or anything like that.
They should have been there to protect that little boy, and they should be ashamed of themselves, council and social services. They really should. That little boy would still be here if it wasn't for them doing their job properly.
Geçtiğimiz sene 2023 yılında devam eden davaları sonuçlandı. Yargıç, Finley'in ambulans gelmeden çok önce ölmüş olduğunu doğruladı. Küçük bebek ölmeden önce acı çekmişti ve ailesi bunu biliyordu. Finley'i her hareket ettirdiklerinde muhtemelen kırık kemiklerinden dolayı ağlıyordu. Bu da madde kullanan ikiliyi çıldırtıyordu. Kırılan kaburga kemikleri göğsüne baskı yapmış ve nefes almasını zorlaştırmıştı. Aynı zamanda enfeksiyonu ve zatürresi vardı. Birbirlerini korumak için bebeklerinin gözlerinin önünde can çekişmesine izin vermişlerdi. Hakim mahkemede şöyle söyledi. İkiniz de Finley'in çok ciddi bir şekilde hasta olduğunu ve ölmek üzere olduğunu biliyordunuz. Ancak kasıtlı olarak onun için herhangi bir tıbbi yardım almayı reddettiniz. Şu an ömür boyu hapis cezasını çekiyorlar. İyi bir mahkum olurlarsa 28 yıl sonra şartlı tahliyeyle serbest kalacaklar. Geride kalan fotoğraflarsa herkesin içini acıttı. Finley, babası tarafından öldürülmeden haftalar önce katili olan babasının koynunda gülümseyerek uyuyakalmıştı. Dünyaya gelmesine neden olan insanlar onu bu dünyadan koparmışlardı. Peki insan nasıl kendi çocuğunu öldürebilir? Biz buna filisid diyoruz. Filisid, ebeveynlerin kasıtlı olarak çocuklarını öldürmesidir. Buna tıbbi bir isim verilmiş. Çünkü bir insanın kendi çocuğunu öldürmesi, kendi kendini boğması kadar imkansız görünüyor. Ama bu mümkün ve tahmin ettiğinizden sık yaşanıyor. Amerika'da yapılan son 30 yıllık araştırmalar yılda ortalama 500 filisid vakasının yaşandığını gösteriyor. Öldürülen çocukların %70'i 6 yaşın altında. Üçte biri bebek. Babalar genelde yaşça büyük erkek çocuklarını öldürürken anneler küçük kız çocuklarını öldürüyor. Sanılanın aksine üvey çocuk öldürme oranı çok çok daha düşük. Bunu da üvey çocuğa sahip olma oranının öz çocuğa sahip olma oranından daha düşük olmasıyla açıklayabiliriz. En yaygın nedenler istenmeyen doğum, alkol ve madde kullanımı, doğum sonrası depresyon ve geçmiş yaşantıda istismar. Liste uzayıp gidiyor. Çünkü nedenler kişiden kişiye değişiyor. Anneler çoğunlukla fakir, sosyal hayattan izole, bütün gününü çocuğuyla birlikte geçiren, sıklıkla aile içi şiddete maruz kalan, çocukluk çağlarında ebeveynlerin istismarına uğramış, psikotik, depresif, intihara eğilimli, eğitim seviyesi düşük, bekar anneler. Michiganlı anne Michelle Blair, 4 çocuğundan ikisini diğer çocuğunu istismar ettiğini düşündüğü için öldürmüştü. Söylediğine göre büyük kardeşler küçük olanı taciz etmişti. Bir dizi işkence sonucu iki çocuğu hayatını kaybetmişti ve onları salonundaki dondurucuda 2 yıl saklamıştı. Mahkemede ise bir daha olsa yine yaparım demişti. O da geçmiş hayatında istismara uğramış, maddi sıkıntılar çeken bekar bir anneydi.
I definitely meant to kill her.
Okay. It wasn't an accident.
No, not at all.
Okay.
If I had a chance to do it again, I would. I don't feel no remorse for the death of them demons.
Okay. All right.
Peki Türkiye'de rakamlar ne durumda? Türkiye'de yapılan filisid araştırmasında 22-26 yaş arası annelerin cinayet işleme olasılığı daha yüksek. Tek çocuklu ebeveynlerde daha sık filisid vakası gözleniyor. 21 yaş altı annelerin cinayet işleme nedeni çoğunlukla istenmeyen gebelik. Kurbanların çoğu öz çocuk. Tuhaf şekilde ailelerin %98'inin suç geçmişi yok. Boğma ve yüksek yerden atma en yaygın öldürme şekilleri. Bunlar 74 annenin 88 çocuk kurbanıyla yapılan araştırmanın sonucu. Türkiye'de anneleri tarafından öldürülen çocuklar sıklıkla gündüz saati öldürülüyor. Yani evde babaları yokken. Annelerin elle öldürme oranı babalara göre daha yüksek. Babalar silah kullanmayı tercih ediyor. %70'i işlediği suçu kabul ediyor. %6'sı ise ne yaptığını hatırlamadığını söylüyor. Türk Ceza Kanunu'nda çocuğa ve alt soya karşı işlenebilecek her türlü suç için madde düzenlenmiştir. Şüpheli gördüğünüz durumlarda Alo 183 şiddetle mücadele hattını arayarak bilgi verebilirsiniz.